Merhaba canlarım. Gene ben geldim. Evet. Bugün ben nereye çıkıyorum? İnşaatçının atölyesi kısmına çıkıyorum. İnşallah hayırlısıyla yani. Burada da bir sürü kart var. Ben daha elimdekileri öğrenemedim. Hadi bakalım. Bir de onları öğreneceğim. Bu arada bugün öncesinde birkaç el oynadım. Bugün izin günümdü. Böyle şeyler yaptım yani. Hadi bakalım ablanıza şans dileyin. 3-4 el kazanırız. Nay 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 nay. Üçüncü kuleyi de alıyorum. Evet. İksirim dolu. Goblinleri şöyle arkadan salıyorum. Hadi keltoşçuklar. Büyücü attı. Şöyle. Pekka'sını çekeceğim. Çekebilirim. Umarım. Şöyle şeyimi attım oyalasın diye. Bir yandan Pekka'sı da ölüyor. Koşuşları oyalasın diye hem goblinlerim vursun diye attım ama bakalım. Hayırlısı. Yeşil keltoşçuklarımı kılıççı deve karşı koydum. Bakalım, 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 bakalım. Evet, gelsin, gelsin o keltoşçuklar. Ha? Evet. Hadi bakalım topçu. Şöyle bir atak yaptım. İnşallah başarılı olurum. Devciyim önde. Kuşları da gitti. Rakip hata yapıyor. Ben şuradan bir koçbaşıyla da saldırdım. Kuleyi alıp yatacağım. Direkt yatacağım. Ya bu arada ben bir önceki maçlarımda hiç söylemiyorsunuz bana. Alev topunu kullanmayı unutmuşum. Kuleyi alıyorum bir de atağa gidiyorum. Niye atağa gidiyorsun? Yazsana abla desenize abla. <laughs> Neyse. Sakin sakin kulemi kurdum. Ben şu an yatıyorum. Yatışa geçtim. Çünkü çok fazla zorlamıyorum. Yeşil keltoşçuklarımı sağdan soldan. Sağdan soldan, sağdan soldan. Hadi bakalım. Rakip orada hata yaptın anladım. <laughs> Şöyle. İskeletlerimle oyalamaya çektim. Aa, devimin önüne koyacaktım. İşte büyücümü harcattırdım. Bunu biliyordum ama bir an için şeye kapıldım. Ben atağa gitmiyorum. Sakin ol. Sakin ol. Atağa gitmiyorsun. Bir alev topu.
Büyücüm iş yapsın. <clears throat> Kulemi kötü yere kullandım. Şu an ben biraz panik oldum o bana gelince. Ama bunları aşmam lazım. Oyun bitiyor. Yendim. Güzel. Yattım. <laughs> Beni arama. Al sana. Bılı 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 bılı. Al sana öpücük. Abladan sana bir öpücük. İlk maçı kazandık. İkincisinden de onu şey yapıyorum inşallah. Umuyorum. Rakibin hata yapmasını bekleyeceğim. Bu arada ben ilk de şey vermemem lazım. Giriyorum. Yani ilk onlar bana atak yaptığında savunmaya yatmam lazım. Ben çünkü ilk de kulemi kaybedince üzülüyorum. İksirim dolduğunda şöyle minyonlarımı atacağım. Ortadan saldım hatta. Bunu çok gene öne koydum. Hatalar. Büyücüm iş yapsın. Yanlış yaptık. Olsun. Olsun, tamam. Daha fazla kart atmayacağım. Yanlış yaptım çünkü. Büyücüm alır. Hiç oynamayacağım. Hiç oynamayacağım. Şöyle sağdan devimi göndereyim. Büyücü gitti zaten. Bir tane de vurdu. Olsun. Pekka'yı çekersem kule alır mı? Alamayacak diye çok korktum. Alamayacak diye korktuğum için bunu yaptım. Şöyle devciyi çekmem lazım. <clears throat> Şu uçan iskeletleri şeyleri hiç sevmiyorum ya. Ben yan kulesini alırım inşallah diye umuyorum. Şeyi çekmem lazım. Turuncu kızı. Kart iksirimi doldurmam lazım. Aa, almışım kuleyi. Kendime bakarken önüme ben diğer kuleyi aldığımın farkında bile değilim. Çok mutlu oldum. Aşırı mutlu oldum şu an. Teşekkür. Aa, öpücük atacaktım. Unuttum. Hadi bakalım. Aa, kaç kupa oldum? 1297. 1297. İnşaatçının atölyesi geldi mi? Geldi. Hadi bakalım. Kartlarım ne? Ay. Sizden de eğitim almam lazım. Bir maça daha giriyorum arkadaşlar. Yorumlarda birisi bana şey yazmıştı. Bombayı kullanmadığım için. Abla delleniyorum şu topu at diye. Seni delirtmeyeceğim. Topu kullanmayı öğreneceğim. <laughs> Şöyle gene ortadan.
Bunu tahmin edemedim. Çünkü şeyim yoktu, kulem yoktu. Mecburen bunu oynamak zorunda kaldım. Kulem olsaydı devi koyacaktım mesela. Şimdi gene ben bir ufak yanlış yaptım ama relaxlayacağım. En azından Pekka'sı öldü. Öyle. Bombacısını da öldüreceğim. Ay, boşa, boşa kaç iksirim gitti gördünüz mü? Kulemi tutmam lazım. Büyücüsü var. Şöyle yapacağım. Evet, kuşlara karşı iyi. Onlar gitti. Ben de şöyle atacağım. Sağdan soldan. Topçisi üzerime üzerime geliyor. İnternetim gitti bir ara bu arada. Hadi bakalım, inşallah ikisini de çekerim. Büyücümü arkadan koyabilmem lazım. Büyücüm iş yapsın ne olur lütfen birazcık. Aa, yanlış atak yaptım. Yanlış atak yaptım. Büyücüm iyi çalıştı ama. Büyücüm gitti. Şu an çok yanlış oynadım. Evet biliyorum. Biraz durup bekle be kızım. Biraz dur ve bekle. Of, gördünüz mü? Onu direkt önüne atmaya çalışıyordum bu arada kuşları. Ah, ah bana yazacaklar şimdi. Allah ne yapıyorsun diye. Yenemeyecek bir şey yok. Çaba çaba çaba. Yenemeyecek bir şey yok. Şöyle bir atak yaparsam olabilir bir şeyler. Pekka'sında senin Pekka'na başlayayım ha. Rakip çıldırdı, rakip çıldırdı. Bir büyücü daha, rakip çıldırdı. Ben de çıldırdım. Aa, vermeyecek bana ya. Yok, vermeyecek. Bombacısına şey atmam lazım ki kuleye vursun. Ne yapıyorsun ablası? Aa, bir maçımızın daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.